Birinci soru. A üç K'ya dört K. Be a point of the line L with the equation y four over three x where k is an integer. Verify that the point A lies on the line L. Şimdi A noktası L noktasının üzerinde olduğunu verify edebilmemiz için e, tamam, denklemimiz y eşittir dört bölü üç x. X'in yerine üç kat yazdığımda y dört kat çıkıyor. Çünkü A'nın koordinatları ne? üç kata dört kat. Yani bir nokta bir doğru üzerinde ise o doğru denklemini sağlamak zorunda. Biz A'nın A noktasının doğru üzerinde olup olmadığını verify edecekmişiz. O zaman ben x'in yerine üç kat yazdığımda üçler sadeleşti. Y buradan dört K çıktı. Evet, x üç kat için y dört kat çıktı. O zaman A noktası L doğrusunun üzerindedir. Tamam, bunu hallettik. B'de ne demiş? Find the possible values of k if the distance between on between the origin and A equals ten. Hmm. Bakın bunu sorabilir. Çünkü olasılık, yani olası durumlar söz konusu. Şimdi A noktası bir defa origin origin sıfıra sıfır. Origin sıfıra sıfır. A noktasının koordinatları üç kata dört kat. Bu ikisinin arasındaki mesafe on birim olacak. A noktasının olası durumlarını, koordinatların olası durumlarını bulacağız. Peki bu ikisinin arasındaki mesafe x'lerin farkının karesi üç k eksi sıfırın karesi artı dört k eksi sıfırın karesi. L de buradan kaça eşit? ona eşit. L de ona eşit. Her iki tarafın karesini alırsam yüz eşittir. üç k eksi üç k, üç k'nın karesi dokuz k kare artı on altı k kare. yirmi beş k kare yüze eşit. K kare dörde eşit. K'nın olası iki durumu var. K ya ikiye eşit ya da K eksi ikiye eşit. K'nın iki olması durumunda A noktası altıya sekiz olur. K'nın eksi iki olması durumunda A eksi altıya eksi sekiz olur.
Evet. Find the possible values of k. Tamam. K'nin olası durumlarını bulduk. Ve K'nin olası durumlarını kullanarak A'nın olası durumlarını bulduk. A'nın olası durumları altıya sekiz veya eksi altıya eksi sekizmiş. Orijine on birim uzaklıkta iken A altıya sekiz veya eksi altıya eksi sekiz oluyormuş. Tamam. C şıkkına bakalım. Write down the coordinates of the two points of the line L whose distance from the origin is equal to ten. Tamam, o zaman biz C'yi de yapmış olduk. Burada C'yi de yapmış olduk. Burada B'yi yapmıştık. Tamam. Bunu hallettik. Tamam. Sonra D'de de ne demiş bize? Demonstrate on the diagram below the results of question C demiş. Şimdi bunu nasıl yapalım? Yani diyagramda göster diyor da o zaman çizeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şöyle çizelim. Mesela altıya sekiz noktası neresi olur? X'in altı, iki, üç, dört, beş, altı. Y sekiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burası sekiz, burası altı. A'nın bir olası durumu burası altıya sekiz. Diğeri de eksi altıya eksi sekizmiş. iki, üç, dört, beş, altı. Burası eksi altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, eksi sekiz. Yani bu A bir olsun, bu A iki olsun, bu A bir, bu A iki. O zaman iki olası durum söz konusu. Ve bunları da diyagramda göstermiş olduk. Bir de bunlardan şu doğru üzerinde şu doğru üzerinde güzel çizelim ve şöyle gitmiş. Şunu şöyle uzatalım. Evet. Tam koordinat sisteminde de göstermiş olduk. Sorumuz bitti.